Uzun süredir video gelmiyordu. Çünkü bayağı bir süredir seslendirmen arıyorum. Ama sonunda buldum. O zaman videoya geçelim. Öncelikle evet, filmi beğenmedim. Bok gibiydi film. Ama önemli olan filmin neden kötü olduğu. Ve şuna da değinmek istiyorum. Bu filmin adı Venom Let There Be Carnage. Yani Türkçe anlamıyla katliam olsun. Peki ya Türkler bunu nasıl Venom Zehirli Öfke 2 diye bunu sundular bize? Ama pek de sorgulamayacağım. Filmi kötü yapan etkenlere gelecek olursak, Carnage'in bok gibi işlenmesi, filmde Carnage'in motivasyonunun olmaması, yani doğduğu gibi Venom'u öldürmek istedi ve bazı Venom sahnelerinde görsel efekt olduğu çok aşırı bir şekilde belli oluyor. Ama filmin hakkını yememek lazım. Film beni hiç sıkmadı. Tabii film 1,5 saat ama olsun. Filmden daha güzel bir şey varsa o da After Credit'tir. After Credit'te Venom ve Eddie konuşurken bir anda başka bir evrene geçiyorlar. Ve televizyonda Spider-Man Far From Home'daki son sahne gözüküyor. Ve Venom Bad Guy diyerek ekranı yalıyor. Çoğu kişi Venom Spider No Way Home'da <laughs> Sinister Six katılacağını düşünse de bence Venom Örümcek Adam'a yardım edecek. Filme dönersek Venom ve Eddie'yi sanki birbirine aşıkmış gibi tasarım yapmışlar. Ve aksiyonu yetersiz bir film. Süresinin az olduğuna da vurabiliriz. Ve üçüncü filmde Toksin olacağını düşünüyorum. Filmdeki komiser çizgi romanlarda Venom'un torunu olan Toksin filmde gördüğümüz komisere bulaşıyor. Ve Toksin bir anti-hero haline geliyordu. Ve bu Toksin'in Venom ve Carnage'den daha güçlü olduğunu söylemek lazım. Bir de film Cletus Kasady'nin ve Carnage'e dönüşmesi saçma olmuş. Yani ne olacak yani, bu bana saçma geldi. Ama ben bu filmi Kasady'nin orijin hikayesini anlatırken çizilen resimler hoşuma gitti. Yakın zamanda en güçlü 10 simbiyot videosu yaparım zaten. Neyse, o zaman benlik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İyi günler.